Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kahvaltı hazırlamaya geldim. Bugün günlerden cumartesi, yine saçımı zapt edemediğim bir gündeyiz. Her zaman olduğu gibi. Ee, Emrah şimdi kahvaltımız için bazlama aldı. Ben birazcık da pastırma istedim. Pastırmalı kaşarlı yapacağım kendime. Emrah, Derin ve Kutay'a üçüne de sucuklu kaşarlı yapacağım. Şöyle de kaşar almış yine Sütaş'ın kaşarı. Biz bu markanın kaşarını çok beğeniyoruz. Bir de meyve almış, kiraz, üzüm almış, şöyle kavun almış. Dışarı çıkma yasağı var biliyorsunuz ama hani markete gidebiliyorsunuz. İlk önce şu pastırma ve sucukları şöyle iki cızbız tavada çevireyim. Tavada yapacağım bu arada tostu. Ee, sesler de yavaştan gelmeye başlamıştır. Emrah bir şeyleri çıkarmaya falan başladı. Çocukların odası, yani bizim eski odamızda biliyorsunuz kahverengi bir dolap var. Hatta bundan önceki videomda da söyledim o dolap boyanacak diye. Bugün o dolabı boyayacak. Bu arada perdemiz, tüllerimiz geldi. Aslında tam ölçü ölçmüştük ama uzun geldi. Maalesef ki onları da şeye kestireceğiz. Çünkü yeri bayağı bir süpürüyor. O yüzden onu da vermemiz gerekiyor ama bugün üçe kadar da sanıyorum yasak. üçten sonra açarlar mı? Ya da hafta içi bir gün götürür müyüm, şimdilik dursun da diyoruz. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Netten sipariş ettik perde tülü. Bu arada çok beğendim. Yani tülü de çok beğendim. Perdeyi de çok beğendim. Özellikle tülü çok beğendim. Bir yerleri gezemedik arkadaşlar tül perde için. Bakamadım rahatça. Aynı şekilde halılar için vesaire de öyle. Netten böyle kullanıcılar oluyor ya, onların yorumları, alanların yorumlarına dayanarak bir şeyler aldım. Bir de mağazalarında falan gerçekten çok pahalılar tüller, perdeler. Ben de şimdilik o kadar vermek istemedim o parayı. Çünkü hani olur da diyorum kendi evimize çıkarsak ki gerçekten kaliteleri gayet yerinde. Hiçbir yırtılma vesaire olmadığı sürece kendi evime de çıksam çok rahat, ölçüleri uyduğu sürece kullanabileceğim bir kalitedeler. Duruşları falan da aynı şekilde. Neyse zaten detaylı videolarda göreceksiniz inşallah. Ama hani bir sıkıntı olursa da kendi evimize özel ölçü, perdecilerle falan o şekilde yaptırırız diye düşündük. Şimdilik bu bizi idare ediyor dediğim gibi.
Arkadaşlar kahvaltımızı şu şekilde hazırladık. Allah ne verdiyse koyduk. Ortaya biraz da meyve koyalım dedik. Ağzımızda tatlanır. Bal kaymak. O zaman şimdi bize afiyet olsun. Kahvaltı yapıldı. Ben de mutfağı toparlayacağım. Emrah hemen boyayı hazırlayıp başlamış bile yapmaya. Aslında iç kısmını boyarım diyordum aşkım ben.
Ya şu üstü yapayım, altı sana bırakırım gene.
Duramadın değil mi? Ha, yani niye beni ezikledin <laughs> şimdi boyum kısa diye.
Zorlanma diye ya. Niye ezikliyim? Zorlanma yukarılara diye.
Kıyamam canım benim. Bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum. Asla böyle boy moy takıntısı vesaire olan biri değilim. Hani böyle şeylere takılmam. Kendime de dalga geçerim çoğu zaman, bilirsiniz zaten. <laughs> Yani boyanınca da muhteşem oluyor ama kokusu çok ağır değil mi canım ya?
Evet işte.
Bayağı ağır. Tek katlı olacak iş değil galiba ha?
Evet yani tek kat olmayacak ama katlar arasında da bize birer gün yazıyor. Şeyin üzerinde ne yapalım bilemedim.
Ha.
Kat atıp bir diğer katı yanına mı bırakalım?
Valla duruma göre bir bakarız. Eşimden devralayım burayı da içini boyayacağım. Sonra kapakları takarız. Arkadaşlar şu şekilde tek kat boyadım. Şöyle raflarını da şimdi yerleştiriyoruz. Bu rafları da boyayacağız. Bu arada iç kısmını tek kat yapmaya karar verdim. Yani boşa boya harcamayalım. İç kısmı ne kadar görünecek belli olacak ki bence kötü durmuyor arkadaşlar. Yani çok dikkatli bakmadığınız sürece özellikle şu kısma. Önemli olan bizim için şu dış kısımları. Onlara birkaç kat gideriz. İç kısmına bence yeterli Emrah. Sence?
Yani yeter, zaten çoğunlukla kapağı kapalı kalacak. Raflar dolduğu zaman o kadar dikkat çekmiyor.
Aynen öyle. Öyle. Sonuçta raflara bir şey de konuyor. Nereden görünecek yani.
Evet. Doğru.
Öyle düşündüm yani. Evet, o zaman biz devam edelim. Raflar da boyandı. Bu arada şu kısımlarına tekrar birer kat daha yaptım şu yan kısımlarına. Rafları da boyadım. Burası böyle kuruyacak. Sonra kapaklar takılacak. Kapaklar iç dış kurudukça birkaç kat boyanacak. Yine şu kısım da öyle. Burasını böylelikle halletmiş olduk. Hoş görünüyor. Bence gayet yeterli oldu. Arkadaşlar ben dışarı çıktım. Hadi canım hiç anlamamıştık diyeceksiniz. A yüz bire gidiyorum ben. Neden gidiyorum? Çünkü bundan önceki videomun altına bir arkadaş Tuğba senin sevdiğin jelibonlardan gelmiş A yüz birde gördüm dedi.
O sabah da yine öyle mesajlar alınca evde işlerimi hallettim. Emrah'a da dedim ben bir gideyim geleyim A yüz bire. Aslında yasak da bitti. Saat üçü geçti. Çocukları da getirecektim. Burada park vardı ama hiç gelmek istemediler. Çünkü dolapların içerisinden hep farklı bir şey, oyuncaklar falan çıkıyor. Hani şey oluyor ya. Çocuklar sonradan oynasın, yeni almış gibi seviniyorlar siz bir yere koyduğunuzda oyuncakları ya. Böyle birkaç oyuncak çıktı. Onun keyfine gelmek istemediler. Aslında dedim hem burada takılırlardı. Şurada park var. Bilmiyorum görünüyor mu? Gerçi çok güneş altı olurdu. Şu anda da güneşi zaten görebiliyorsunuz. Rahatça oynayamazlardı. Ama en azından hava almış olurlardı. Böyle bir gideyim A yüz bire. Aslında fasulye yemeği yapayım diyordum. Varsa bir taze fasulye de alayım. Şimdi bir daha oradan çık, bir daha öbür tarafa git. Yapmayayım. Dışarı çıkmışken dedim arkadaşlarımla beraber gideyim dedim. Sizi de götüreyim. Beraber gidelim. Sürekli bir maskeyi düzeltme hissi geliyor. Tam böyle elimi yaklaştırıyorum. Elimi dur Tuğba diyorum. Bazen unuttum da oluyor. Maalesef ki hala alışamadık.
Şeftali aroma. Kesin seviyorsun. Dondurmayı bırakıyor musun?
Varsa buradadır ama burada yok. Bakalım. Burada cipsler. Şöyle her tarafa da bakıyorum. Bazen her A yüz birde BİM'de falan gördüğümüzde her mağazasında olmayabiliyor ya. Kalmaya da bilir. Şurada da boyama kitapları falan var. Çarşaf var. Kase ve tabak ne kadar güzel olmuş gerçekten. Bunların fiyatları neymiş? Kase dört doksan beş, yemek tabağı da dört doksan beş. Gayet güzel. Şöyle üçlü tencere kapaklarıyla beraber altı parça yüz on lira. Çıngırak. Çok sevimli. Aa, bakın benim derine aldığım AliExpress'ten o saatlerden var. Gördünüz mü? Fiyatı neymiş? yirmi lira. Gayet güzel. AliExpress'ten de verseniz vergisiyle daha pahalıya gelir gerçekten.
Ben A yüz birden çıktım ama benim jelibon yoktu arkadaşlar. Alamadım. Yolumun üstünde BİM var. Bir de böyle şeytan beni dürtüyor. Bir, bir de BİM'e de bak Tuğba. Dün cumaydı ya biliyorsunuz. Aktüel günü oluyor. Belki birazcık oraya da bir bakar çıkarım. Bakalım. Ay canım sıkıldı ya arkadaşlar. A yüz birde karı koca böyle kadın alışveriş yapıyor ve ne alırsa eşi gel lan buraya, onu bırak, koy şunu al, gel lan buraya. Yani kadın adam öyle konuştukça o kadar eziliyor, büzülüyor, bir görmeniz lazımdı yani. O kadar sinir oldum ki adama, size anlatamam yani. Böyle bir konuşma tarzı yok. O kadar üzüldüm ki kadın adına, nefret ediyorum. Kadın ya da erkek fark etmek sizin böyle saygısızca konuşan insanlardan. Direkt aktüel ürünlere gidelim. Çünkü alacak bir şeyim yok. Şöyle.
Ya çekirdekler nerede acaba?
Arkadaşlar ben eve geldim. Hemen şöyle size neler aldım bir göstereyim. Çünkü dondurucuya koymam gerekenler var. dört tane nogır aldım. Brokoli aldım. Derin çok seviyor. Bunu da hemen dondurucuya koyuyorum. Yine orada da gördünüz biraz patates aldım. Çünkü evde çok az vardı. Biraz daha alayım dedim. Ay bu arada kolumu şurasını görebilirsiniz. Böyle BİM'de gezerken poşeti buraya koyduğum için bayağı bir iz yaptı orada gezerken. Ee, da kızarmış yalnız. Patates aldım. Biraz da fasulye aldım. Fasulyeler hiç fena değildi. Fasulye aldım ama sanıyorum akşama başka bir şey yapacağım. Emin değilim. Belki bunu yaparım. Ama en kötü bunu yarın yapacağım zaten her türlü. Bir tane cevizli helva aldım. Sabah sonunu kullandık çünkü bitmişti. Bir de Lezita'nın açıye bunu denemek istiyorum. Ben çünkü tavuklu salatayı çok seviyorum. Dedim böyle üzerine bir deneyeyim bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ah, arkadan göstersem daha mantıklı.
Deneme amaçlı aldım kendime. Ve sonuncusu da şu. Torku'nun minik çikolatasını aldım. Arada çocuklara da veriyorum. Biz de yiyoruz. Güzel oluyor tadı. Yani aldıklarım bunlar arkadaşlar. Bu arada bunların dışını bir sildim sizlere göstermeden önce. Ama yine de sanki eskisi kadar dikkat etmiyoruz gibi geliyor bana. İçinde ben de olmak üzere. Yanlış yapıyoruz. Bir salmışlık var sanki ama Allah'ım yardımcımız olsun. Neyse, evet aldıklarım bunlar. Akşama ne yapalım canım? Taze fasulye mi yapayım? Aklında başka bir şey var mı? Sanki benim de bir taze fasulye aldım ama bir yapasım <laughs> yokmuş gibi.
Taze fasulye severim.
Ben de severim de. O zaman taze fasulye yaparız. Pilavım duruyor zaten, bundan önceki videomda da gördünüz. Ee, bulgur pilavım duruyor. Dün çünkü araya başka bir yemek yaptığım için pilavı ısıtmamıştım. O bugüne, bugüne kaldı. Yani pilavımın yanına bir ana yemek yapacağım. Bakalım ya, ne yaparsam da zaten siz de görürsünüz. Ben şöyle fasulyeyi aldım. Şöyle kabımı mabımı aldım, buraya geldim. Mutfak çok sıcak. Hem Emrah'ın işi var. Çocuklar da içeriye oyun kurmuşlar. Dedim hiç oyunlarını bozmayayım. Geleyim dedim ferahça burada fasulyemi falan ayıklayayım. Fasulye yapmaya karar verdim yani anlayacağınız. Ay, aklıma da hep A yüz birdeki olay geliyor arkadaşlar ya. Kadın ne alsa geri zekalı onun yerine bunu al. Neden bunu almıyorsun? Lan buraya gel bak dediğim burada var. Yani hep böyle konuşuyordu ya. O kadar üzüldüm ki kadına. O kadar üzüldüm. Yani o adam kim bilir o evde o kadına nasıl davranıyor. Neler yapıyor yani. ALLAH ISLAH etsin böylelerini. Nefret ediyorum. Kadın erkek fark etmez yani. Kimsenin kimseyi azarlamaya, aşağılamaya hakkı yok. Hele ki hele bir de yani evinde de tabii ki de doğru bulmuyorum. Hiçbir şekilde bir insanı aşağılama hiçbir şekilde doğru değil. Hele ki bir de dışarıda o kadar insanın içerisinde günah değil mi ya? Kadın yüzünü kaldıramadı arkadaşlar. Fasulyenin ilk önce uç kısımlarını aldım. Şöyle çapraz çapraz yapayım dedim ama sonra vazgeçtim. Şöyle ortadan böleceğim. Bir de biliyorsunuz patates ekliyorum içine Kutay için. Patatesle yiyebiliyor fasulyeyi, öbür türlü zor yani. Yerde patatesli beş yiyecekse patatessiz iki ancak yer. O yüzden patates de ekliyorum. Ben fasulyelerimi böyle doğramaya devam edeyim. Fasulyemi şöyle koydum ama önden biraz bir kavurasım geldi. Birazcık kavurdum. Çok severim ben fasulye kavurmasını. Böyle tek başına bile yerdik biz annemle. Yanına bir çay demlerdik. Şu an yine bulanık oldu, kusura bakmayın. Yanına bir çay demlerdik. Bol soğanlı. Hafif bazı soğanlar biraz yanağa yakın olurdu. Yani o ayrı bir tat katardı. Bu şekilde yerdik yani. Hiç içine domates salça vesaire eklemeden. Bazen yumurta da kırar yerdik. Çok lezzetli olurdu. Merhaba anneciğim. Şimdi patatesi de ekleyeyim.
Şuraya da domatesimi de doğradım. Çok az da salça eklerim. Baharatlar falan. Fasulye yemeğimi de tamamlamış olurum böylelikle. Ama birazcık şöyle daha pişirmek istiyorum. Bugün günlerden cumartesi demiştim. Videom yüklendi. E, yorumlar da geliyor. Allah'a çok şükür. Bugün de yorumum açık ama hep söylediğim gibi bugün ya da birkaç gündür, birkaç videodur yorumlarımın açık olması demek tamamen açık olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü dediğim gibi çok böyle on tane, on iki miydi yalan olmasın, geçen sene on iki on üç videomun yorumları açıktı. Sonradan yorumlarım kapatıldı ve o açık olan on iki videomun da on ikisinde yorumlarını tekrar kapattılar. Hani o yüzden yorumları açıldı diyemiyorum. İnşallah da açılmıştır ama tabii ki de temennim bu yönde. Neyse, yorumum açık. Ee, bir arkadaş demiş ki her yemeğinizin içine nane koyuyorsunuz. Benim pek damak tadıma uymuyor, nane yakışıyor mu diye. Nane her yemeğe konmaz demiş bir de. Hani ben de böyle bir şey yoktur yani, şu baharat şu yemeğindir, şu sebze bu buna kullanılır gibi bir şey benim mutfağımda yok en azından. Çünkü damak tadınız neyi seviyor, neyi sevmiyor ona göre değerlendiriyorsunuz, ona göre kullanıyorsunuz. Zevkler, renkler tartışılmıyor. Bir de mutfak bu yani. İstediğini istediğine karıştırıyorsunuz. Örnek veriyorum, meyveli falan salatalar yapılıyor ya böyle kuru kayısılı, narlı vesaire. Hayatta benim damak tadıma uymuyor. Ama mutfakta artık her şey karıştırılıyor yani. Tatlı ekşi sos çıktı, acı tatlı sos çıktı. Yani artık mutfakta sınır yok arkadaşlar. Her şey her şeye konuyor. Biz yemeğimizi yedik. Çocuklar meyvesini de yedi hatta. Şimdi tabağını getirdim, meyve tabaklarını. Mutfağımda toparladım. Ocağımı sildim. Makinemi çalıştırdım. O dolmuştu. Emrah da şeyi, dolapların kapaklarını takmıştı. O kahverengi dolabın. Onu tekrar e, ikinci katını boyuyor. Bugün anlayacağınız çocuklarla beraber hepimiz salonda yatacağız. Zaten biliyorsunuz bizim daha gardırobumuz gelmediği için yatağın üzerinde kıyafetler, zaten o odayı kullanamıyoruz. İçeride yatıyorduk yani salonda. Şimdi çocukların da odasında boya yapıldığı için orada inanılmaz ağır kokuyor. Orada yatırmayacağız tabii çocukları. O yüzden hepimiz salonda yatacağız. Evet, zor bir süreç oluyor. Uğraştırıcı, yorucu bir süreç oluyor ama sonucu için gerçekten katlanılıyor, değiyor. Çocuklar çok mutlu bir kere. Yani ikisi aynı odada kaldığı için ne kadar mutlular bir bilseniz, zaten onların mutluluğunu görünce her şey değiyor diyorsunuz yani. Bir de dediğim gibi hani bu değişimin dışında da evde yapılacak ince detaylar var. Onlar işte yapıldıkça falan yani böyle içime sine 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 uzun sürecek, uğraştırıcı olacak ama içime sinen bir durum olacak. Darısı inşallah kapılara, banyoya, dediğim gibi onların da vakti var. Her şey bir anda olmuyor maalesef.
Ah, evet, o zaman ben videomu sonlandırayım. Nasıl gidiyor aşkım?
Bittim.
Bittim. Umarım hoşunuza giden, severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, yine yorgun, uykusuz, bitkin görünüyorsam lütfen kusura bakmayın. Enerjinizi düşürmeyi gerçekten istemem ama bu süreçte beni idare edin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video günüme kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.